Merhaba, bu eğitimde orta seviyeye nasıl tekme atacağınızı göreceksiniz. Middle kick olarak bilinen bu tekme inanılmaz etkilidir. Kaval kemiğiyle bazen de ayaküstüyle vurabilirsiniz. Guard'dayız. Gerideki ayakla olanı gösteriyorum. Adımı hafiften yana doğru attım. Dizi içten çekiyorum önce ve son anda vuruşu yapıp tekrar garda dönüyorum. Doğrudan düz atmayın. Önce dizi çekin, kalçayı çevirin, ağırlık transferi yapın ve sonra vurun. Buradayım, adımı yana attım. Vuruşun etkili olması için özellikle Muay Thai'de vuruşu yaparken eli tamamen açıyoruz. Bu elimiz burada güvenliği sağlasa da ama bazen buradan üstten vuruşlar alabilirsiniz. Bunun için her ne kadar güç için açsanız da el hemen yukarıya doğru gelsin. Vurdunuz, tekrar yukarıya geldiniz. Solla vururken switch tekniği çok etkilidir. Guard'dayız. Adım değiştireceğiz. Vurup tekrar garda döneceğiz. Buradayım. Ve garda döneceğiz. Videolarımızı yararlı bulduysanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hayatınıza hareket katın.